Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Gokberk Demirci neden bu halde? Bildiğiniz üzere Gokberk Demirci bu aralar fazla spor yapıyordu ve şimdi ise çok güzel bir şekilde çok güzel bir bedene sahip olmuş. Çok kaslı bir bedene sahip olmuş. Arkadaşlar, Gokberk Demirci'nin ben de bu fotoğrafını sizlerle paylaşmak istedim. Özge Yağız'ı Gokberk Demirci'nin bu fotoğrafını görüp, yani bu paylaşımını görüp çok mutlu oldu. Bildiğiniz üzere ünlü ve genç çiftlerimizin her ikisi aynı spor salonuna gidiyorlardı ve her ikisi de birlikte spor yapıyorlardı. Onların yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.